Merhaba arkadaşlar. Şöyle Avrupa Kent GYO'nun daha oluşmamış grafiğiyle videomuzu açmak istedik. Yeni halka arzları sizlerle paylaşıyoruz. Hani taslak izahnameler geliyor ama bu izahnameler içinde işte arz gelirinin belli bir kısmıyla fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacaktır deniyor. Avrupa Kent GYO'nun arz geliriyle acaba böyle bir fiyat istikrarı işlem uygulanmış mıdır diye aklımıza takılmıyor, soru işareti oluşmuyor değil. Bakalım bu hafta nasıl bir performans gösterecekler. Yeni halka arzımız var. Halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. Şurayı bizlerle paylaşmış. Birleşim Yeşil Enerji. Enerji sektöründe hani yeşil enerji tarafında güzel atılımlar var. Rüzgar enerjisi olsun, güneş enerjisi olsun. Bunların halka arz edilmesi de güzel arkadaşlar. Umuyoruz devamı gelir. 115 milyon 500 bin lot halka arz edilecekmiş. 77 milyonu sermaye arttırımı, 38,5 milyonu ortak satış olacakmış. Keşke şu ortaklar satmasa. Bireysele eşit dağıtım olacakmış. Neydi arkadaşlar hatırlayalım. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız bireysel eşitlerde. Sabah 9 akşam 5-6 arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. %20'si halka açık olacakmış. Info Yatırım Konsorsiyum lider olacakmış. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Yani yapmayacaklarmış böyle bir işlem. Yani şu son GYO'larla beraber gelen Mega Metal, Kuzeyboru gibi şirketlerin planlanmadıkları halka arz için işte fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlamadıkları için arz fiyatının altına sarktığını buradan hatırlatırım. Peki gelen parayı ne yapacaklar? Şirket ve bağlı ortaklıklarının finansal yapısının güçlendirilmesi ve finansman maliyetinin azaltılması. Finansman maliyetinin azaltılması ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bankadan çektikleri kredinin faizini düşürmek için gelen paranın bir kısmını yani bankadan kredi çekmiş gibi yatırıma yönlendirme olabilir. Finansal yapısının güçlendirilmesi. İnorganik büyüme finansmanı %25. İşletme sermayesi %15. Elektrik enerjisi üretim kapasitesinin artırılması %15. Yenileme yatırımları %5-15. Güzel. En azından borç görünmüyor. Borç yoksa iyidir. Halkaarz.com sitesinde de yayınlanmış. Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş arkadaşlar. Info Yatırım Konsorsiyum lideri. Ortak satışı var. Sermaye arttırımı var. Şöyle bir finansal tabloya bakalım. Bakın 2021 yılında 92 milyon TL hasılat yapmışlar. Bunun yarısı 46 milyon TL'si karmış. Güzel. 2022 yılında 376 milyon TL hasılata karşılık 139 milyon TL kar. Güzel. 2023 yılının 9 aylık bölümünde 361 milyon TL hasılat, 130 milyon TL kar olmuş. Yani güzel. Kötü değil. Bence iyi. Keşke gelse de başvurumuzu yapsak. Umuyoruz SPK yakın zamanda onaylar. Biz de buradan sizlerle detaylarını paylaşırız. Onaylı izahnamesinde şu detayları görmemiz lazım.
Umuyoruz bu haftada geçen haftadan kalan halka arzlarımızda daha iyi performans görürüz. Buradan sizlerle tavandaki alış emirlerini, el değiştirme oranlarını, kaç tavan gittiğini. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne tavanı? Taban taban gidiyor. Umuyoruz olmaz artık. Umuyoruz düzelir. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.